Herkese merhaba. Özel Polatlı Can Hastanesi'nden operatör doktor Hatice Balcı. Bugün sizlere kliniğimize de sıkça başvuru sebeplerinden birisi olan anormal rahim kanamalarından bahsedeceğim. Hangi durumlarda anormal kanamalardan şüphelenmeliyiz? İki adetinizin arası 21 günden kısaysa veya 35 günden uzunsa, yine adet gününüz 2 günden az veya 8 günden fazlaysa mutlaka bir kadın doğum uzmanı tarafından değerlendirmelisiniz. Kliniğimizde bu anormal rahim kanamalarının hem tanısı hem tedavisi yapılmaktadır. Tanıda genel bir muayene, artı ultrason ve gerekli durumlarda rahimden parça alınması işlemi uygulanmaktadır. Tedavide ise ilaç tedavileri, hormonlu spiraller veya rahim alma ameliyatlarımızı yapmaktayız. Anormal rahim kanamalarının en önemli sebeplerinden birisi kadın genital yol kanserleri olabileceği için bu durumu ihmal etmemeli ve mutlaka bir jinekolog tarafından değerlendirmelisiniz.